Kripto para piyasasında kime güvenmelisiniz? Kendinize. Şakayla karışık söyledim. Elbette etrafta güvenilecek birçok borsa, proje veya insan var. Ama bu söylediğimin altında bir gerçeklik yatıyor. Bugün bomba gibiyim. Yanımda güzel bir çiçek, arkada güzel bir heykel, Bitcoin yatırımcısı. Ama videonun geri kalanında ciddi olmam lazım. Ciddi olacağım çünkü ciddi şeylerden konuşacağız. M T Gox. Bundan birkaç yıl önce kripto para piyasasının işlem hacminin yüzde yetmişine sahipti. Saldırıdan sonra yok oldu. Thodex. Kripto para fenomenlerini genelde takip etmiyorum ama yorumlarda çok dolandırılanları görüyorum. Terra Luna ve niceleri. Kime güveneceğiz? Bugünkü videonun konusu gerçekten kime güveneceğiz? Kime güveneceğimizi nasıl anlarız? Son birkaç akşamdır. Özellikle duşta bu video aklımdaydı. Madem ayı piyasası, bundan bahsedeyim dedim. Videoya geçmeden önce bugün şans kaplumbağası yok çünkü konumuz başka. Her geçen gün projeler patlıyor. Fenomenler insanları dolandırıyorlar. Stabil coinlerin pegleri bozuluyor. Borsalar kepenkleri indirip parayı alıp kaçıyorlar. Bugün size şuna güvenin, şuna güvenmeyin, şu güvenilir diye elbette saymayacağım. Elbette bunun kararını siz vermelisiniz. Ama birine güvenip güvenmemeyi nasıl seçeceğinizi anlatacağım. Kriptolara, fenomenlere, kişilere gelmeden önce borsalar. Hangi borsalara güvenebilirsiniz? Hangilerine güvenirseniz bütün paranız gider. Bir borsa deli gibi coinleri listeliyorsa, denetlenip denetlenmemesine bakmıyorsa, tek amacı para kazanmak için coin'i listelemekse, bu arada size belki kimse söylememiştir ama borsalar coinleri kendi platformlarında listelemek için tonlarca para alıyorlar. Eğer bir borsa hızlı bir şekilde coinleri listelediyse bu onun para için listeleyemeyeceği coin olmadığını gösterebilir. Hem de listelemeden önce coinleri gerçekten incelemediğini gösterir. Binance'ın bu konuda tutumu gayet katıydı diyebilirdim. Ama yeni Luna'yı listelediler derhal. Onlarca insan parasını kaybettikten birkaç gün sonra. Bu konuda dünyanın en büyük borsası olsa da ben doğru gördüğümü söylerim. Luna'nın ve eski Luna'nın felaket işlem hacmi potansiyeli olduğu için, insanlar deli gibi kolay para kazanmanın peşinden koştukları için borsalar bu pastadaki payı kaçırmak istemediler ve güvenilir olup olmamasına bakmaksızın direkt listelediler. Yanlış anlaşılmasın. Çeşitlilik olması çok kötü bir şey değil. Binance görece çeşitli. Çok fazla şey bulamazsınız. KuCoin de çeşitli ama ayrımı yapın. Birçok borsada bini aşkın ne olduğu belli olmayan proje listelenmiş oluyor. Bunlar sadece kör bir şekilde müşteri çekmek ve para kazanmak için. Mesela Quantfury.
En son baktığımda sadece kırk beş coin vardı. Hiçbir zaman Luna'yı listelemediler. Ne yeni Luna ne de eski Luna yok. Birçok insanın eğlenceli bulduğu şaka tokenları vesaire hiçbiri yok. Evet, belki bunları listelemiş olsalardı daha fazla para kazanabilirlerdi. Ama güven ve yatırımcıyı korumak belki de daha önce geliyor onlar için. kırk beş coin'e sahip olup benim yatırımcım hiçbir zaman burada tüm parasını kaybetmedi demek, sekiz yüz coin'e sahip olup yirmi otuz tanesi sıfırlandı demekten çok daha iyi. Quantfury'yi bu yüzden seviyorum. Tabi sıfır komisyon olayını da seviyorum. Bu arada hala geçerli. Emir davet koduyla kayıt olup kripto para yüklemesi yaparsanız üç dolardan iki yüz elli dolara kadar ücretsiz hisse veya kripto kazanacaksınız. Biliyorsunuz çekiliş vesaire nefret ederim. İnsanlara bir şeyler yaptırmaktan nefret ederim. Bu herkes için geçerli. Yabancı hisse senetleri, coinler, petrol vesaire. Buradan birçok şey yatırım yapabilirsiniz. Davet linki aşağıda ama ona tıklarsanız bile kayıt olurken manuel olarak kodu girmeyi unutmayın. Çünkü yorumlarda son zamanlarda birçok kişi ücretsiz hisse veya kriptosunu almadığını söyledi. Nerede kaldık? Belki kırk beş tane yerine sekiz yüz tane kripto paraları olsa listelenmiş çok daha fazla kazanabilirlerdi. Ama bizim üzerimizden yatırım yapılan hiçbir coin sıfırlanmadı. Hepsini denetliyoruz demek büyük bir gurur. Hangi borsaya güvenelim? Dikkat etmeniz gereken ikinci şey şeffaflık. Hatta kurucusu öne çıkmışsa benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü demek oluyor ki hala kurucusunun felsefesinde ilerliyor. Mesela Quantfury'yi ilk duyduğumda girdim YouTube'da arattım ne bu diye. Bir baktım YouTube kanalları var. YouTube kanalında ofisin içinden video çekmişler. Tüm ekip gözüküyor. Herkesin yüzü ortada. Yarışmalar yapıyorlar. Ofiste basketbol falan oynuyorlar. Bu şu demek. Elimizden geldiğince şeffafız. Herhangi bir olumsuzlukta yüzümüz burada. Binance'in son zamanlarda Bloomberg'le falan bir nevi soğuk savaşı olsa da C Z de o kredibiliteyi inşa etmiş. C Z'nin ön planda olması, en ufak bir olumsuzlukta çıkıp derhal çözüyoruz vesaire demesi birçok insana güven veriyor. Binance başarısız da olabilir ama en azından o insanlara proje kötü zamanda gittiğinde bile onu orada bulabileceğimizi gösterir. Başarısız olmak, buna rağmen projenin arkasında durmak ayrı, tamamen art niyetli olmak ayrı. üç sigorta. Siz yatırım yapamazsınız ve faydalanamazsınız ama bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Binance Amerika'da herkesin iki yüz elli bin dolara kadar varlıkları güvende. Eğer dolar olarak duruyorsa resmi bir kurumla böyle bir güvence sağlamışlar. Ama elbette Binance Amerika'yı sadece oturum izni veya vatandaş olanlar kullanabiliyor. Mesela Quantfury, CoinPayments kullanıyor cüzdanları güvence altına almak için. Ki CoinPayment bir numaralı kripto cüzdan sağlayıcısı olarak biliniyor. Siz de kullandığınız borsanın herhangi bir garanti veya sigortası olup olmadığına bakın. Gerekirse gidin canlı desteğe, çok vaktinizi almaz. Gidin sorun. Para kolay kazanılmıyor. Sadece on on beş dakikayı buna ayırmak, gidip sormak yerine Aylarca kazandığınız parayı kaybedebilirsiniz. Bu yüzden gidin, sorun, sorgulayın, Google'da aratın. Yoksa canlı desteğe bağlanıp herhangi bir sigortanız veya sağlayabileceğiniz bir güvence var mı? Bunları öğrenin. Dediğim gibi para kolay kazanılmıyor. Geldik kripto para fenomenlerine. Bana Twitter'dan bazı kripto fenomenleri ulaşıyorlar. Gelen mesaj isteği tıkla, resim yüz yok, gerçek bir isim yok. Mesaj isteğini reddet. Kendi konuştuklarının yüzüyle ve ismiyle arkasında durmayanlarla işbirliği yapmayı tercih etmem. Ben size bunu hep anlatıyorum. Para kazanmak zor değil. Giderim bir Twitter hesabı açarım. Güzel, kulağa hoş gelen bir isim koyarım. Bir tane de profil resmi koyarım. Birkaç bin lirayla büyütürüm reklam falan vesaire. Sonra bir tane Telegram kanalı kurarım. Burayı gizli yaparım. İnsanlara çok kazanıyormuşum gibi gösteririm. Üyelikleri çok kolay bir şekilde satarım. Para kazanmak zor değil. Ama ben niye buradayım? Kimseye zarar vermeden etik bir şekilde servet inşa etmenin mümkün olduğunu göstermek için. Bu az önce söylediğimi yapmayın. Evet, belki size para kazandırabilir. Ama bu sürdürülebilir değil. Dünyanın en başarılı insanları gerçek serveti bu şekilde değil, sorumluluk alarak, ortaya çıkarak gösterdiler. Elon Musk gibi, Warren Buffett gibi. Warren Buffett hayatı boyunca güveni inşa etti. Acun Ilıcalı gibi. Acun Ilıcalı bunun en büyük örneklerinden biri. Aslında tamamen bir nevi personal brand yarattı. Acun Medya'nın herhangi bir şeyini beğenmezsen, herhangi bir olumsuzluk olursa biliyorsun ki onu bulabilirsin. Her sorumluluğu alıyor. Pozitif veya negatif. Belki işler kötüye gittiğinde Acun Ilıcalı hedef tahtası olacak. Coin Dakika'yı kurduk biliyorsunuz. Çoğu haber platformunun aksine anonim değilim. Haber platformunun benim sorumluluğumda olduğu belli. Ne kadar ekip arkadaşımız da olsa bütün hatalar benim üzerimde. Hataları onların üzerine bırakmam. Başarılı insanlar sorumluluğu kendi üzerlerine alırlar. Sonuç negatif de olsa anonim takılmazlar. Her zaman yüzü ortada olan, sorumluluk sahibi olan kripto fenomenlerine güvenin. İkinci bakacağımız şey, güçlü bir mental sağlığa sahipler mi? Bu kripto alanında çok önemli. Burada yedi yirmi dört savaş var. Çok büyük çoğunluğunuz destekleyicisiniz. Bunun için teşekkür ederim. Belki de değer yaratmaya çalıştığım için buraya değer arayanlar geliyordur. Ama nadiren negatif yorum oluyor. Dünya üzerinde hiç kimseye herkes yüzde yüz katılamaz. Herkesin yüzde yüz katıldığı bir insan yoktur. Hayatınızda hiçbir zaman bütün insanların size katıldığı olmayacak. Bunun farkındayım. Geçen gördüm biri yazmış. Ben videoda fiyat, fiyat para birimi yazmışım. Yani itibari para birimi demek istiyorum. Benim ücret olan fiyattan bahsettiğimi düşünmüş.
Sen daha fiyatın nasıl yazıldığını bilmiyorsun diye yorum yazmış. Düzeltmeye çalışmış ama ne dediğimi anlayamamış. Girdim baktım, kanalda bütün yorumları negatif.
Sen kime akıl veriyorsun? Abonelikten çıktım.
Bunu iki üç kere yazmış. Eğer aboneyse iki kere tıklarsa tekrar abone olacak. Bu tarz insanlara kızmıyorum. Çünkü hayatlarında mutsuzlar. Mutsuz bir hayatları var. Sürekli internette, siyasi tartışmalarda, takım tartışmalarında etrafa nefret kusuyorlar. Ama ben bunun farkındayım. Kimseye kızmıyorum. Çünkü mental olarak güçlüyüm. Belki de o arkadaşın yaptığı negatif yorumlar etkileşimi arttırıyor ve kanala pozitif insanların gelmesine yardımcı oluyor. Ben iyimser gözle bakıyorum. Soğukkanlı, sakin bir hayat yaşıyorum. Çünkü hiçbir şey kaybetme korkum yok. Tüm paramı kaybetsem bile kendime yatırım yaptığım için altı ay, bir yıl sonra sıfırdan başlayarak tekrar bir şeyler inşa edebilirim. Sonuç olarak takip edeceğiniz kişinin mental olarak güçlü olup olmadığına dikkat edin. Zamanı o kadar değersiz ki bütün gününü başka fenomenlerle kavga ederek mi geçiriyor? Bir coin'e duygusal olarak bağlı mı? Yoksa taş gibi sinirleri var, kendi işinde gücünde mi? Üçüncü bakmanız gereken şey içgüdünüz. Ben buna inanıyorum. Eğer bazı insanların yazdıklarını okuduktan sonra veya gördükten sonra, gözlerinin içine baktıktan sonra, onlarla konuştuktan sonra size samimi geliyorsa buyurun. Çünkü dediğim gibi inanıyorum ki insanlarda o içgüdü var. Bazen de tamamen farklı oluyor. İlk gözlem çok negatif oluyor. Tanıdıkça gerçekten sevip güvenebiliyorsunuz. Ama ben içgüdünüzü takip etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Hangi coinlere güvenelim? Elbette ismini verip şu coin'e güvenin, şu coin'e güvenmeyin demeyeceğim. Ama neye bakmanız gerektiğini nispeten uzun bir süredir burada olan biri olarak söyleyebilirim. Projenin kurucusu eşittir proje veya ekip eşittir proje. Tekrara düşmemek için bunu her videoda söylemekten kaçınıyorum ama benim için ne kadar önemli olduğunu anlamanızı istiyorum. Aklınızda iki senaryo oluşturun. İki tane kripto projesinin iki farklı kurucusu. İkisinin de Twitter hesabı. Birinin Twitter paylaşımları şöyle. Evet, X X yazılım firmasıyla anlaşma yaptık. Artık bizim hizmetlerimizi kullanacaklar. Projeyi inşa etmeye devam ediyoruz. Yarın ekibimizin blockchain lideri kullanıcılarımızla bana soru sor etkinliği yapacak. Aklınızdaki projemizle ilgili soruları giderecek. Herkese merhaba. İşe alım yapıyoruz. Pozitif, bize değer katabilecek insanları alıyoruz. İkinci projenin kurucusunun Twitter hesabı. Bence coin'imiz altı ay içinde patlayacak. Ben bullish'im. Yani bullish diyorlar ya, hakkında olumlu düşünüyorum. Do Kwon gibi fakirlere cevap vermiyorum. Elbette bu biraz abartı. Çekiliş yapıyoruz. Projemizin Twitter hesabını takip edin, şunu takip edin, bunu takip edin. Herkese X coin.
Anlamı üç beş kuruş vereceğiz de bizim hesabımızı büyütün, daha fazla coin satalım. Coin'imiz yakında büyük borsalarda listelenebilir. Bu bildiğiniz manipülasyon. Hangisine güvenmelisiniz? Ben zaten çok belli ettim ama apaçık ortada. Ekibi incelemek, sosyal medya hesabını bile incelemek size güvenip güvenmeyeceğiniz hakkında büyük bir fikir verecektir. Bir şeye daha bakarsanız daha iyi olur. Gidin kurucunun önceki söylediklerine, vaatlerine bakın. Twitter hesabında bayağı aşağı kaydırın veya projenin kendi sayfası için bunu yapın. Bayağı geriye gidin veya roadmap'e bakın. Söylediklerini şu ana kadar yapmışlar mı? Şu zamanda gelecek denilen şey gelmiş mi? Bunların hepsinin gerçekleşmesi biraz zor bir ihtimal olabilir ama söylediklerinin çoğunluğunu yapmışlarsa bu bize şu fikri verebilir. Şu zamana kadar yaptılarsa muhtemelen bundan sonra da yapacaklar. Şu zamana kadar söylediklerinin neredeyse hiçbirini yapmamışlarsa, sürekli değiştirmişlerse, ertelemişlerse, bir şekilde olmuyorsa bundan sonra da böyle gidecek. Her şeyi kontrol edemezsiniz. Para kaybettiğiniz zamanlar olacak. Hatta bence para kaybetmeden büyük paralar kazanamazsınız. Ama gerçekten güvenilir kişileri, projeleri, borsaları bulmanız sizin batmanızı engelleyebilir. Yani doğada, hayatta kalırken yanınıza çok amaçlı bıçak almak, ip, halat almak, su almak, sağlam bir mont almak gibi. Kripto dünyasına girerken de takip ettiğiniz internetteki kişileri güvenilir, ilham aldığınız insanlardan oluşturursanız, güvenilir borsaları kullanırsanız, dikkatinizi güvenilir projelere çevirirseniz kendinizi aynı doğaya çıkarkenki gibi donatmış olacaksınız ve yüzde doksanın önünde olacaksınız. Yani kazanmanız çok daha kolay olacak. Umarım video faydalı olmuştur. Her ne kadar özel hayatımı paylaşmayı sevmesem de beni daha fazla görmek isterseniz Instagram hesabımı, yazdıklarımı daha fazla okumak isterseniz Twitter hesabımı takip edebilirsiniz. Kullanıcı adlarımı açıklamaya bırakacağım. Quantfury'e kayıt olurken de ücretsiz hisse veya kriptonuzu almak için emir davet kodunu girmeyi unutmayın. O zaman kendinize dikkat etmeye, kendinize yatırım yapmaya devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.